Merhabalar değerli izleyiciler. yirmi üç Haziran Pazar günündeyiz. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Tatil bitti, tatilin son günü. Yarın hayata dönmüş olacağız tekrar. Her yer açılacak. Sistem yeniden kendini e, işletmeye başlayacak. Bugün dönüş günü, e, otoyollar, yani şu saatte baktığımda bile özellikle güneyden ve Ankara tarafından çok ciddi bir trafik var. Sanıyorum akşam üzerine doğru özellikle İstanbul'un hem Anadolu yakasından hem e, Avrupa yakasından e, giriş trafikleri hayli yoğun olacak, göreceğiz. Şimdi bugün e, özel bir şey yapacağım ve e, bunu tanıtmak için de zaten bugün böyle yapıyoruz. Ben ayın üçünde, Ekim'in, e, pardon, Eylül, nereden çıktı Ekim, Eylül? Temmuz, Eylül, Ekim'de buradayız. Temmuz'un üçünde tatile çıkacağım. Senelerdir tatile çıkarım, yazı yazmıyorum, tamam televizyona da çıkmıyorum ama YouTube'lara hep devam ettim. Fakat bu sene hem geçirdiğim ameliyat nedeniyle hem de biraz fazla mı yoruldum nedir? Yani seçimdi, şuydu, buydu, çok yordu. Ve bu sene ailecek de bir karar aldık. Dedim ki tamam, bu sene hepsini birden keseyim. Yani YouTube'da yapmayayım. Fakat YouTube'u da tümüyle bırakmak istemiyorum. Bu nedenle şöyle bir şey yapmak istedim. Sizin de ilginizi çekeceğini umuyorum. Bir yıl önce bugün, yani benim geçen yıl üç Temmuz'da, dört Temmuz'da, beş Temmuz'da çektiğim videolar var. Bunların bir kısmı zaten tatil yerlerinden. Onlardan tam bir yıl öncesini sizlere sunacağım. Buradaki amaç şu: bir, o videolar zamanında, yani geçen yıl bu zamanlar hayli büyük ilgi görmüştü ve çok izlenmişti. Ama önemli olan izlenmesi değil. O günden bugüne geçen bir yıl içinde değişen değişmeyen durumlar, benim değerlendirmelerim, bunları da sizin test etmenize sunmuş olacağım. Yani geçen sene bak böyle demişsin kardeşim. Olmuş, olmamış ya da vallahi bravo bak geçen sene de söylemişim bunları gibi sizin de belki e, benimle ilgili kanaatinizde olumlu, belki de olumsuz tabii bilemiyorum, değişimler olacak. E, bugün bir ilk denemesini yapalım istedim. E, hem de sizlerin onayına sunmak istiyorum. E, geçen yıl yani yirmi üç Haziran iki bin yirmi üçte ne konuşmuşum, neyi anlatmışım? Hemen seçim arkasıydı. Hükümet yeni kurulmuştu. Ee, bir seçim yenilgisi tabii muhalefet açısından bakınca seçimi bir kazanamama durumu vardı. Ve o sırada e, yaptığım değerlendirmeler var.
C H P üzerine, İmamoğlu üzerine, A K P'nin oluşturduğu hükümet üzerine. Bakalım bir yıl önce ne demişim, bugün nereye gelmişiz, bugün söylediklerimde haklı çıkmış mıyım, çıkmamış mıyım? Sizin bilginize ve onayınıza sunuyorum. Evet, gelin şimdi bir yıl önce, yani yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yine sizlerle birlikte yaptığım konuşmayı izleyelim. Merhabalar değerli izleyiciler, yirmi üç Haziran'dan sevgiler, selamlar. Bugün akşam üzeri büyük tatil başlıyor. Kitabına uyduranlar biraz önce de gittiler çünkü İstanbul'un trafiğinden görüyorum çarşambadan bu yana. Yani böyle bir kolaylık, o kadar rahat ki böyle sabahları hiç acayip trafik olmuyor. Yani olan yerler var ama hani o günlük trafik olmuyor. Yani bugünden itibaren herhalde iyice boşalacak. Sonra bayramla beraber köprüler bedava deyince işte çoluğu çocuğu toplayayım köprünün bir orasına bir burasına gidelim diye olanlar biraz trafiği belki sıkıştırır. Gerçi ilk iki gün pek gene trafik olmaz, işte kurban telaşı falan olacak. Ee, tatil yapabilenlere iyi tatiller diyorum. Ben buradayım. Ee, bayram süresince de devam edeceğiz. Yayınlarımıza devam edeceğiz. Televizyon devam edecek, yazılar devam edecek. Önümüzdeki ayın e, ortalarına doğru ben de bir tatile çıkarım ama e, YouTube'u kesmeyi şimdilik düşünmüyorum. Çünkü onu gittiğim her yerden e, yapma olanağımız var. Geçen sene olduğu gibi yapacağız. Şimdi bugün kapak başlığını görenler belki böyle biraz şey olmuş olabilirler. Fakirler ne haber diye. Bu tabii tamamen ironik bir şey. Biraz da bu saray soytarılarına şey vermek istiyorum. Çünkü garip bir şekilde e, faiz kararı ile ilgili bir kararlarıyla birlikte böyle bir şeye kapıldılar. E, çünkü ben de yani kendimden bilmiyorum ama biraz söyledim ya, ulan bunların mercimek kadar beyni yok. E, yeni kararları ya da işte Mehmet Şimşek'i övelim derken aslında Tayyip Erdoğan'ın üç yıldır Türkiye'nin anasını ağlattığını söylüyorlar. Yok ekonomi şöyle, yok dengeye oturacak, yok rasyonel olacak, ayakları yere basacak. Ulan seçime doğru giderken bunların hiçbirini yapmadınız. Ha şimdi övündükleri ne? Övündükleri e, tamamen şey, e, asgari ücrete yapılan zam. Şimdi onlara geleceğim. Ama yani bunu baştan söyleyeyim istedim. Çünkü başlığı görüp de böyle ulan bu nereden çıktı şimdi böyle gene halka hakaret falan. Hiç o değil. Yani fakirler diye aslında kendimizi tarif ediyorum ha. Çünkü darbeyi bizler yedik. Yani benim gibi olan hani çalışarak emeği karşılığı bir maaş ya da bir gelir sağlayanların durumu çok feci. Fakir zaten fakirliğe o kadar alıştı ki o anlamda koydum o başlığı. Şimdi e, ilginç bir durum var. Bu iktidar özellikle Tayyip Erdoğan böyle yıllarca eski o sol artıklarını da o Türkiye'yi mahveden ahmak solcuları da yanına alarak böyle bir hani demokrasi savunuyormuş gibi yaparken devlete ve devletin bütün kurumlarına da adeta savaş açmıştı. Bir seçilmişlik kutsallığı yaratmışlardı. Seçilmişler, atan, efendim atanmışlar asla, seçilmişler, onlar kutsaldır. O eski ahmak solcuları da yanlarına alıp bunu böyle söylediler.
Fakat gelinen noktada baktılar ki özellikle Tayyip Erdoğan, ulan tek adam oldum. Neredeyse ülkeyi diktatör gibi yönetme kabiliyetine kavuştum. Şimdi bu seçilmiş meçilmiş denilen e, güruhla ne uğraşacağım ben? Ve şu anda devlet yapısının tamamını yönetim dahil siyasetten seçilmiş olmaktan arındırdılar. Olduğu gibi atanmışların bir diktatörlüğüne dönüştürdüler. Bakın e, bugün tabii bu Hürriyet Gazetesi bu tür şeylerde çok güzel kaynak alıyor. Çünkü farkında olmadan tam sayfa yapmışlar. Gerçi diğer gazetelerde de var, yani muhalif gazetelerde var ama saray medyası içinde amiral gemisi sayılan Hürriyet tam sayfa yapmış. Onu bir koyarsınız arkadaşlar. Bakın çok enteresan. Her bakana dört yardımcı. Bir hesap yaptım. Bakın on yedi bakan var. Dörder tane yardımcısı altmış sekiz kişi ediyor. Bir bakan dört tane yardımcı. Bu yardımcı dedikleri eskinin müsteşarı kıvamında. Fakat ne kadar bir siyasette dışarıda kalan siyasetçi eskisi varsa ya da kurşun asker gibi çalışacak bir kişiye biat edecek adam, hepsini bakan yardımcısı yapmışlar. Hepsi maşallah son derece duygusal davranabilecek nitelikte insanlar. Bakın altmış sekiz tane şey bakan yardımcısı. Bunlara mutlaka üçer dörder tane danışman alacaklar şimdi her biri yani. Arkadaş koskoca devlet yönetiyoruz. Kolay mı lan bu? Çocuk oyuncağı mı? Ne yapar? iki yüz dört tane danışman olacak bir hafta on gün içinde. Bunların makam araçları var. Bakan yardımcısı ya. Abi sen ne diyorsun? Ha, Mercedesler, Audi'ler onlar alınacak. TOGG kullanırlar mı? Kullanamazlar. Yok çünkü. TOGG yok. Hala bir geri zekalılık var. Bana fabrika resmi gönderiyorlar bugün, işte git oraya bak. Ya çok basit bir şey söylüyorum. Ya koydum kardeşim fabrikanın nasıl çalıştığını. Ama seri üretim yapamıyorlar. Otoparklarında bir tane araba yok. Ve en önemlisi trafiğe çıkmaları yasak. Onun için sokakta gördüğünüz TOGG'ların plakaları kapalı, biliyor musunuz? Çünkü e, teknik nedenlerle henüz onaylanmadığı için trafiğe bile çıkmaları yok. Ama fakir fukarayı kandırdılar. Zenginin zaten umurunda değil. Onlar Mercedesler, B M W'ler, Jeepler bilmem nelerle geziyor. TOGG'a mı kalmışlar? Ama benim garibim, ama benim fakirim. Onu zannediyor ki çok önemli, böyle gidiyor böyle okşuyor önüne, çiğne beni filan. Yok oğlum yok. Bak ne oldu lan bakanların şeyleri? Hepsi bindiler mi Mercedeslere? Hala bana TOGG anlatıyorlar. TOGG şöyle hazımsızlık. Lan ne hazımsızlığı? Önce yap bir tane araba göreyim ben. Niye hiçbir şey söylemiyorlar? Niye hiçbir açıklama yapmıyorlar? Diyorum ki koy kameraları efendim, gitsene fabrikaya. Ya gitmeme gerek yok. yirmi dört saat izleyecek. Koy kamerayı abi. Bir gün aç internette bir yer. Görsün abi vatandaş. Aldır aldır nasıl arabalar çıkıyor üç dakikada bir filan. Yapabilir misin? Nah yaparsın.
Her neyse. Şimdi sonuç olarak e, en az yüz altı, yüz otuz altı tane şoför olacak. E tabii bu arkadaşlar biliyorsunuz vatan millet için gece gündüz çalışır bunlar. Bir saniye boş durmazlar. Duygularını konuşturacaklar çünkü şimdi. Onun için çift şoför, hatta üç şoför, üç var diye yani arkadaş hiç uyumayacak ya onlar. Ondan sonra sekreterler, şunlar bunlar. Bakın sadece bakan yardımcıları için en az devletin yüksek maaş ödeyeceği dört yüz yetmiş altı personel var. Parlamento çöp. Parlamento diye bir şey yok. Bakın en ağır zararı biz parlamentodan görüyoruz. Milletin parasını orada bir sürü adam abi kek kahve edebiyatıyla yatıyorlar böyle. Biz bunlara yüzer bin lira maaş şimdi daha da artacak. Allah arttırsın. Ucuz yemek yiyecekler. Gayet bir refah içinde gidecekler. Benim fakirim fukaram da itibardan tasarruf olmaz. Aslan milletvekillerim zannedecek. İşte onları gördüğü yerde ceket ilikleyecek filan. Aslında hiçbir şey yok. Her şey seçilmişlerde, şey atanmışlarda artık. Hiçbir şey yok. Neyse bunları zaten biliyorsunuz ama hani zaman zaman söylemek istiyorum. Çünkü insan öfkeleniyor kardeşim. Hepimize salak muamelesi yapılıyor ya. Ne demek ya altmış sekiz tane bakan yardımcısı? Ne bok yiyecekler bunlar? Hiç. Hiçbir şey. Hava atacaklar. O kadar. Makam araçları, şoförler gittikleri yerde valiler karşılayacak, bilmem ne, bakandan, çoğu da bakandan yetkili olur. Ha bir de bu kadar kadro da sarayda var. Yani bu bakan, bakan yardımcıları ama esas onların patronları da sarayda. Politika kurulları var. Oradaki bir adam var. Onu öyle yapın, şöyle yapın falan. Gelelim şeye, bu fakir fukara konusuna. Maliye Bakanı ve Merkez Bankası Başkanı nihayet beklenen kararı açıkladılar. Kaç gün geçti atanma, atanmalarından bu yana. Nihayet ve biz bunları görmedik biliyor musunuz? Bugüne kadar gördüğümüz en büyük siyasi rezaletlerden biridir, kepazeliktir. Bu kadar önemli bir karar alınıyor. Bakın kararın öneminin Türkiye için bir etkisi yok. Yani hiçbir şey değişmedi. Dolar yirmi beş lira. Bu sabah itibariyle yirmi beş, bakalım akşama kadar çıkacak, inecek, buralarda durur. Ama Tayyip Erdoğan gibi ülkeyi tek başına yöneten bir adam üç yıl bu ülkenin ekonomik olarak canını okumuş ve sen bu kararı artık geri alıyorsun. Çok radikal bir şey bu. Adam çıkmış ekranlara bağırmış, ben bu görevde olduğum sürece faiz artmayacak demiş. Sen faiz arttırımına gidiyorsun. Hem de sekiz kaç puan ekliyorlar? altı buçuk puan ekliyorlar. Düşük yani piyasaya göre beğenmediler filan ama bunu yapacaksın. Ve o sırada yurt dışında Arap çöllerinde Arapların önünde diz çökmüşsün, beş milyar dolar para alıyorsun. Lan insan utanır biraz be. Utanır biraz. Burada olacaksın kardeşim. Kararı sen açıklayacaksın. İnternet üzerinden işte dün hatırlayın Onur Çanakçı ile burada. Biz de baktık Merkez Bankası şak yaktı ışığını. Aa yüzde on beş dedik.
Burada olacaksın kardeşim ama İngiliz sömürge valisi olarak getirilirse bir adam kırk milyon lirada transfer ücreti ödenirse, öbürü de Amerika'da banka batırmış bir kadını bulup da Katar sefiresinin talimatıyla Merkez Bankası Başkanı yaparsan işte bu ikili hiç utanmadan sıkılmadan giderler yurt dışında Arap çöllerinde diz çökmüş vaziyette beklerler. Burada seksen beş milyon insana hesap vermezler. Böyle devlet olmaz kardeşim. Böyle bir yapı olmaz. Burada olacaksın. O açıklamayı, çünkü kaç yıl sonra bakın karardan vazgeçiliyor. Radikal bir karar alıyorsun. Doğruyu yanlışı konuşmuyorum bak. İyi mi yaptılar, kötü mü yaptılar da değilim. Ama radikal bir karar alıyorsun ve sen Türkiye'de bile değilsin. O kadar utanmazlar. Bu halkı o kadar küçük görüyorlar. Herif İngiliz valisi kılıklı herif gidiyor Dubai'den tweet atıyor kardeşim. Böyle oldu, böyle oldu. Yalan. Yalan söylüyorsunuz. Nasıl bir vurgun vuracaksınız kim bilir. Onun hazırlıkları bunlar. Ama Türkiye'de bir, muhalefet bu konuda ayağa kalkmıyor. İki, iktidar demiyor ki ya efendim bakın aslında zordasınız. Yani çok önemli bir karardan dönüş pozisyonundasınız. Ya bu adamlar hiç olmazsa gelsinler bunu aslanlar gibi. Umurunda bile değil. Aldığı kırk milyonu altmış kenara daha kaç yüz milyonu var onu bilemiyorum tabii. Çünkü bu adamlar boş gezmez. Bu adamlar çok duygusaldır. Boş gezmezler. Daha belki de dört yüz milyon daha götürecek adam. Ve göreceksiniz önümüzdeki günlerde klasik keriz silkeleme operasyonu gene yapılacak. Doları böyle biraz çıkaracaklar. Bayram bayram geçsin. Turizmciler bir de böyle vatan millet sevgisiyle konuşuyormuş gibi yapmıyorlar mı? İşte o beni delirtiyor. Efendim işte turizm gelirlerini arttırmak için de şu anda bilmem, ihracatçılığı bilmem ne. Sen şimdi getir abicim otuza, ondan sonra bir altı puan daha çak, yirmi altıya düşür, aradaki dört dolarlık farkı çak. Çünkü neden? Kararı açıklamadan önce bunlar bilecekleri için bir yere kadar getirecekler, çakacaklar doları. Ondan sonra tekrar alttan gayet güzel emme basma tulumba gibi. Ulan bu millet bunu gene mi yiyecek? Yiyeceğiz abi. Yiyeceğiz. Ama bu utanmazlık ne kadar sürer onu bilemiyorum. Bakın öbür şeye gelince dolar yirmi beş lira. Şimdi hani başlıkta dedim ya asla onlarla dalga geçmek ya da küçük görmek değil ama arkadaş asgari ücretine zam aldım zannediyorsun. Eridi. Bak daha sen harcamadan eridi. Eline daha geçmeden eridi. Ne zaman alacaklar asgari ücreti? Eylül'de, şeyde, e, Temmuz başında mı? Ağustos'ta mı? Temmuz başı galiba. Bak oraya gidene kadar ekmek olacak İstanbul'da sekiz lira. Benzini, şusu busu hepsi zamlandı. Sen aldığın zam sade tomar girdi cebine o kadar. iki yüz liramız var bir tane değil mi? O iki yüz lira yüz otuz dolar ediyordu çıktığı gün. Bugün ne kadar ediyor? on iki on üç dolar ediyor. Kaç dolar ediyor?
dokuz dolar ediyor. Bak yüz otuz dolarlık bir banknot çıkartmış. Gene bu iktidar. Şimdi bana bunu başarı diye anlatıp benim fakir fukaramı kandırıp o zavallı insanları iyice fakirleştirip ama çaresiz hale getirip doları, T L'yi iki yüz lirayı dokuz dolara düşürdüler. Şimdi yüzde yüz otuz zam yapmış oluyorlar. Geçen sene Haziran'da dört bin beş yüz liraydı değil mi asgari ücret? Bu sene Haziran'da ne dediler? on bir bin işte dört yüz iki lira mı ne? O iki lirayı da güzel hesaplamışlar yani minimum milimini. Aferin, kabul. Yani aşağı yukarı yüzde yüz otuzluk bir zam. Peki şimdi geliyorum. Asgari ücret almayanlar yüzde yüz otuz zam aldılar mı? Ben almadım arkadaş. Sen fakir fukara edebiyatı yapıyorsun. O fakir fukaraya yaptığın yüzde yüz otuz zammın ona aslında yaşamsal olarak bir katkısı yok. Sadece fakirliğini fark etmesin. Ya ulan daha ne versin? Çünkü zavallı insanlar sokakta abi diyor daha ne yapsın adam diyor. Yani ne yapacaktı diyor. elli bin lira mı yapacaktı diyor. Bak o taraftan yana düşünüyor. Kendi çıkarını düşünmüyor. Hayır, burada alınan para değil. Benim satın alma gücümle. İşte bunu sormadığı sürece o vatandaşın vatandaşlık bilim, bilinci elinden alınmış demektir. Ve şimdi o fakir fukarayı daha da fakirleştiriyor. Ama aradaki sizin bizim gibi, yani emeğiyle sizin derken ben kendimi söyleyeyim. Emeğiyle kazanan, belli bir yerden maaş alan, işte bir takım yani YouTube'da şuydu buydu oradan üç kuruş beş kuruşluk gelir elde eden ve bu artmayan, biz bir şey artmıyor bizim gelirimizde. İnsanlar sıkıntı çekiyorlar ama saray ve çevresi şunu çok iyi biliyor. Asgari ücretin üzerinde kazancı olan ve giderek fakirleşenlerin büyük bir bölümü muhalefette. Çünkü neden? Onlar beyinleriyle de çalışıyorlar, üretiyorlar, vergi ödüyorlar. Onun için daha bilinçliler, daha farkındalar. Düşünüp sorguladıkları için bu iktidara oy vermiyorlar. Bu iktidarın aslında Türkiye'ye ne kadar büyük zarar verdiğini bildikleri için oy vermiyorlar. Ama ne oluyor? Saraydakiler oturuyorlar, diyorlar ki ulan burada bu kadar, burada bu kadar. Kimi tutarım? Ya bırak zaten diyor, onlar zaten bize vermiyor. Ben onu niye iyileştireyim? Niye onun hayatını daha iyi yapayım? Tam tersi, beter olsun namussuzlar diyor ve öyle yapıyor. Öbür taraf durumun da farkında. Ya bunun anlatılması gerekiyor Türkiye'ye. Ben tek başıma yetmem. Beni dinleyenler işte burada seyreder. Birbirlerine söylerler. İşte Twitter üzerinden merak edenler birbirlerine belki sorarlar ne dedi bu herif diye. Ama o kadar. Bunun kampanya olarak yürütülmesi gerekiyor. Bunun iyi anlatılması gerekiyor. Fakirleştirilen insanların bilince ulaştırılması gerekiyor. Muhalefet her şeyi bırakıp bunun üzerine çalışacak. Ama o adam ne diyor? Abi Gene o yapar diyor. Ya yirmi bir yıldır yapmamış. Bak çok basit. Şunun bile Türkiye'de kıyamet koparması lazım. Ben bu ülkede baş yönettiğim sürece faizler artmayacak deyip de şimdi faiz artışı. Bakın sabah şeysi filan satır yok biliyor musunuz? Faiz artırımını haber bile yapmadılar. Çünkü onlar biliyorlar kimi nasıl kandırdıklarını. Hiç uyandırma diyor. Sadece üst böyle sayfanın üstünde dolar fiyatı var. Ona da zaten bakan yok. Zaten baksa da bu fakirleştirilen insanlar ya dolar yüz lira olsa bana ne? Benim Allah'ım var. Onların doları var havasında. Oraya itildiler. O kadar bilinçsiz hale getirildiler. Kendilerinden koparıldılar. Bir kendi benlikleri ellerinden alındı. Adam vatandaş olduğunu bile düşünmüyor. Tayyip Erdoğan'ın her şeyi verdiğini ve işte abi <clears throat> o imkanlarda bu kadar anca bu kadar verebiliyor diyor. E ne oluyor biliyor musunuz? Türkiye'nin yarısı A K P'ye oy verenlerin büyük bir bölümü tufeyli yaşıyor. Yardımla, hiçbir işte çalışmadan, oradan buradan gelen gelirlerle, efendim yok evine giden e, gıda kutularıyla yaşıyor. Ama kendi emeğiyle çalışarak düşük ücret alan insanlar perişan oluyorlar. Bunun anlatılması gerekiyor. Neyse bugün bayrama da başlıyoruz. Daha da fazla konuşmayayım. Ne olur farkına varın ve bunu yayın. İki tweet atmak, iki tane tweet'i beğenmekle biz insanlara hiçbir şey veremeyiz. Bu çırpınmaları da alaya almayın. Ya da böyle işte bu gene bilmem ne, dede uyudun, bunadın falan gibi aptal aptal laflar etmeyin. Bana bu hakaretleri etmeye kalkanlar otur bir düşün be kardeşim. Bunu sağlamaya çalışın. Onun için bu çırpınma. Yoksa bana ne? Sonuçta birçok insan öyle diyor. Bana ne kardeşim diyor. Ben benzinimi dolduran pompacı bile. Dedim ki ya dedim şu ufacık araba gene yedi yüz liraya geldik. Abi beter olsunlar dedi. Yansınlar çünkü niye? Orada çalışıyor, para kazanıyor. Onunla yaşamaya çalışıyor. Tufeyli değil. Ama diyor ki beter olsunlar. Dedim ki o beter olmuyor, sen olacaksın. Onun için bunu herkese anlatılması gerekiyor. Bırakın abi muhalefette Kılıçdaroğlu gitsin, o bilmem ne, aa, İmamoğlu bu falan. Ya geç. Şu anda herkesin bunu iyi anlatması lazım. Bir tarafta işgal altındayız. Bir tarafta parasal işgal altındayız. Bir tarafta büyük bir soygun düzeninin altında eziliyoruz. İthal adamlarla, İngiliz sömürge valileriyle ülkeyi yönetmeye kalkıyorlar. Herkes uyanık olmak zorunda. Önümüzdeki günler sadece bunları yapmak zorundayız. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Yarın tabii ki birlikteyiz, pazar birlikteyiz, bayramda da birlikteyiz. Ama bayrama çıkanlara, tatile gidenlere iyi yolculuklar, iyi tatiller, iyi dinlenin, iyi olun, zinde gelin. Beni de izlemeyi ihmal etmeyin. Beğeninizi de esirgemeyin diyorum. Bu haftayı da böyle kapatalım. Hoşça kalın.